Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün Berkay Berksun Airdrop kanalına bomba bir airdropla geliyorum arkadaşlar. Sadece katılmak için üç gününüz kaldı. Yani iki gün yirmi üç saat yazıyor burada gördüğünüz üzere. Bu airdrop nedir arkadaşlar? R T F K T projesinin Nike ile ilgili Football Verse adlı projesi arkadaşlar. Bu projeye çıkan kişiye, e, çıkan kişilere, mintleyen kişiler arasından e, gerçek dünya ünlü futbolcularla görüşme fırsatı ve aynı zamanda çıkan kişiye Nike'dan gerçek fiziksel ödüller kazanacaklar. Yani projenin en az üç beş Ethereum olacağını düşünüyorum ben aynı şekilde. Ve üç beş Ethereum dediğimizde üç bin beş bin dolar arası bir e, gelir elde edeceğimizi düşünüyorum en kötü ihtimalle. Daha fazlası da olabilir. Tabii ki de daha az da olabilir ama ben hani daha az olacağını, üç Ethereum'dan daha az olacağını düşünmüyorum açıkçası sizlere. Zaten görmüş olduğunuz burada özel tasarım tişörtler, özel tasarım ayakkabılar da sizlere gönderilecek. Tabii ki de kazanırsınız. Şimdi e, nasıl katılacağınızı bunu söyleyeyim arkadaşlar. Proje zaten çok büyük bir proje. Detaylı, çok fazla detaylı inceleyebileceğiniz bir proje. Hatta Twitter'larını açayım. Takipçilerinden de anlayacaksınız zaten. Bu benim airdrop hesabım olduğu için Twitter'larını takip etmiyor olabiliriz. E, R T F T K arkadaş üç yüz seksen üç bin takipçisi var ve büyük bütün e, influencerlar da bu projeyi takip ediyor. Zaten projenin de gördüğünüz gibi sekiz bin like aldığını, bazen de daha fazla like'lar aldığını görebiliyoruz. Yani gerçekten e, güzel bir proje. E, zaten Nike ismi geçince içinde bitiriyor bizi. Öncelikle nasıl katılınır e, e, bu çekilişe? Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çekiliş yapılacak ve bu çekilişi dostlar e, yaklaşık e, kaç kişi arasında? üç bin üç yüz otuz üç kişi arasından kazanma şansı elde edeceksiniz. Öncelikle sign in deyip buradan e, create new account deyip kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Full name'iniz, username'iniz, e-mail adresiniz ve password'unuzu girerek bunları da tıklayarak kayıt oluyorsunuz dostlar. Kayıt oldum ben e, sizlere videodan önce. Kayıt olduktan sonra böyle bir sekme geliyor. Böyle bir sekmede enter draw diyorsunuz. Yani draw, çekilişe katıl diyorsunuz arkadaşlar. Sonra bizden bir MetaMask adresi bağlamamızı istiyor. MetaMask'ımızı bağlayacağız. Veya Bitcoin adresimizi, ben MetaMask bağlamayı tercih ediyorum. Sitenin güvenilir olduğunu düşündüğüm için kendim de kullandığım MetaMask'ı bağladım ama istiyorsanız farklı bir MetaMask'ta bağlayabilirsiniz. Tamamıyla tercih meselesi. Hemen şuradan mesela ikinci akontu bağlıyorum. Birinciyi de bağlayabilirim. Hiç fark etmez. Çünkü diğer hesapta yaptım, ben size göstermek için yapıyorum bu hesapta da. Yetkiyi verdikten sonra MetaMask'ımıza buraya geldi. Burada diyor ki e, shipping'inizi girin diyor abi. Burada update diyorsunuz. Update dedikten sonra sizden adres, telefon numarası vesaire isteyecek. E, bu böyle fake hesaplardan yapmanızı engellemek için telefon numaranıza kazandığınızda mesaj ve S M S gelecek. Onu girmeniz gerekiyor. O yüzden sallamayın. E, kadınsanız veya erkekseniz buradan Türkiye'ye, Avrupa'ya göre ayakkabı numarası seçiyorsunuz. Ee, burada üst beden seçiyorsunuz. Mesela large benim atıyorum. Bu alt beden large mesela. Burada çorap bedeni medium mesela seçtim. Ve burada e, arkadaşlar telefon numaranızı giriyorsunuz. Mobil seçiyorsunuz. Buradan ülkenizi seçiyorsunuz. Buradan telefon numaranızı giriyorsunuz ve adres ekliyorsunuz dostlar.
Adresi, adınız, e, adresiniz, e, posta kodunuz, şehriniz, e, bunları yalnızca İngilizce karakterle yazmanız lazım. Mesela atıyorum mafe sığmaz, yumuşak G'li ise mafe sigmaz olacak. Hani anladınız mı? İngilizce'de bir küçük ı yok çünkü anladığınız kadarıyla. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar enter'lıyorsunuz alt taraftan. Ben yaptığım için bir daha yapamıyorum çünkü telefon numaramı girdim. E, bir tane yapabildim ama yaparken de yapabiliyorsunuz. Buradan save dediğiniz zaman şöyle bir ekran çıkması lazım. Hemen sizlere nasıl bir ekran çıkacağını da göstereyim. Sizlere arkadaşlar çıkacak ekranda böyle olması lazım. Ee, gösteriyorum şu an. Bunu yaptıktan sonra size ana sayfaya atacak. Ana sayfaya attıktan sonra Enter Draw'a tıkladığınızda e, burada Connect Your Wallet diyor. Ben pardon şuradan yapmıştım herhalde. Buradan yapmamıştım. Yanlış oldu galiba. Bir saniye. Ben şuradan yapmıştım. Heh. Şuradan yapmıştım. Burada ana sayfada Enter Draw'a tıkladığınız zaman böyle Entering Draw diyor, çekiliyor diyor. Yani katılmışsınız. Ee, buradan kazandıysanız size bilgi verecek kazandığınıza dair. Ve zaten daha önceki e, OpenSea'de projelerine baktığımızda kırk iki Ethereum, on altı Ethereum, altı Ethereum gibi büyük büyük Ethereum fiyatlarına da satılan e, şeylerinin olduğunu görebiliyorsunuz dostlarım. Hani e, bu projede böyle bir proje ve bence katılıp bir şeyler kazanmayı deneyebilirsiniz. Özellikle kazanırsanız üç bin, beş bin belki de daha fazla dolar kazanabilirsiniz diyorum. Videoyu beğendiyseniz aynı zamanda Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın dostlarım. Discord sunucumuzda aktiflik var, sürekli aktif bir chat yarattık ve sohbet, muhabbet, bedava oyunlar, projeler, airdroplar hakkında konuşuyoruz. Aynı zamanda Telegram sunucumuzda da hepinizi bekliyorum. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz de kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay.